Şimdi gelelim yüz tipini nasıl anlayacağına. Hızlıca onu da anlatıyorum. İlk olarak saçlarını toplayıp yüzünü net bir şekilde göreceğin bir selfie çekiyorsun. Ya da aynaya geçip yüz hatlarını şöyle dikkatlice bir inceliyorsun. Sonra da 4 tane şeye bakman gerekiyor. Alın genişliği, elmacık kemiklerinin genişliği, çene genişliği ve yüzünün uzunluğu. Yani alnından çeneye kadar olan mesafeye bakman gerekiyor. Şimdi gelelim yorumlamaya. Eğer yüzün geniş ve uzunluğu birbirine yakınsa, çenen de yuvarlak hatlıysa yuvarlak yüz tipine sahipsin. Uzunluk biraz daha fazlaysa ama her şey dengeliyse oval, en dengeli ve çoğu modelin yakıştığı yüz tipisin. Alın, elmacık ve çene neredeyse eşit genişlikteyse, hatların da böyle keskin görünüyorsa kare yüzlüsün. Elmacık kemiklerinin en geniş nokta ama alın ve çenen darsa elmas yüzlüsün. Alnın geniş, çenen dar ve sivri ise kalp yüz tiplisin. Çene daha geniş, alın daha darsa da üçgen yüz tipine sahipsin. Buna göre de saç stili modellerini sizlere anlattım. Daha fazlası için de takipte kalmayı unutmayın lütfen.